Merhaba arkadaşlar. Tekrar gene bir LoL videosunda beraberiz. Bugün takımımızda C B L Mysterious, Ateş, ben yine Annie, e, Hooligans, ismini unuttum. Çok güzel. İsim neydi?
Taha.
Taha. Taha Sona oynayacak. Ee, Kaan Lee Sin oynayacak. Berkay Renekton oynayacak. Karşı takımda Oxygen, Aatrox, Play F, e, Play X F, Akali, gene Akali var karşımda. Bu sefer o support itemini çıkacağım. Cızbız Shen, Simurg iki Thresh, <laughs> Herakles, Draven oynayacak. Başlayalım bakalım.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Berbat daha hemen çıkartıyorsun.
Birileri içinden mi gülmeye çalışıyor?
<laughs>
Kaan az içinden gül lan. Köpek gibi hehliyorsun.
Ulan.
Ya da Mickey sustur gül lan.
Mesaj gülme.
Gülün gülün boşver ya.
Mesaj yerine sığmadı.
Minyonların harekete geçmesine
Mesaj yerine abanın.
Gerçekten sandalyeden düşeceğim.
<laughs> Klavye sığmadı.
Lan! Lan! Lan!
Aha.
Lan!
kan döküldü.
Abi ya.
Ne oldu orada ya?
Abi girdiğim moddan
Dur dur Arda gel, Arda gel, adamların red'i alak gel, bizimkini alacaklar. Go Arda.
girdiğim moddan üç yüz kişi çıktı.
<laughs> O vardı.
Şimdi bir de <laughs> karşımıza çıkıyorlar Kaan, ben direkt şuradan şuraya flash.
Ben quit atarım direkt, hiç gerek yok.
Ben anlamıyorum ki neden?
Arda buna smite atacağım ya, gelebilirler. Ya da dur atmayacağım lan.
Tamam ben de ateş yiyeyim o zaman.
Harekete geçti.
Abi benim kadersizliğimi size yaşa.
Bir dakika. Yaksın ateşi. Heh. Nam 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 nam.
Arda adamlar gelirse ne yapacağız? Onu düşün.
Flash.
Aynen flash.
Ama ben flash atar seni orada bırakırım.
Adam
Ne yaparsan yapar.
adamlar beş pire mi lan?
Aha gel.
La dur dur ha kaç.
Abo.
Aha.
Kaç kaç kaç.
Flash atma, flash at, düz yürü.
Blue'ya.
Düz yürü gel yanıma.
<laughs> Biraz yaptım.
Düz yürü.
Beyler gelin basalım ya, gel basalım basalım.
Düz yürü gel, rede rede.
Taha şu ota gir Taha.
Dur ya, vermeyek buff'ı, gelin. Buff, buff'ı ver.
Aynen bir dokuz gel gel çabuk gel çabuk.
Hadi. Biraz saçma oldu ama hadi.
Adam
Buff'ı vermeyek, go beyler.
gel Taha gel.
Dırırın. O
<laughs>
kasmaya başladı gene. Neyse ben mid'e gideyim o zaman. Kaan sen Blue'una geçince haber ver.
Ya Blue'ma geldim ben, sen direkt gel.
Tamam.
Berkay kırmızı çaldı. O Akali burada.
Smite atacağım ya, dur dur. Sen gel bir iki skill at, ben direkt smite atacağım. Saçma bir olay oldu.
dört gold dört gold çevireceğim bundan.
Aatrox Blue'sunu alıyor, gel.
Smite, smite bastı, smite sadece.
Oha bir dakika, vergi diye bir şey var.
La gel yardır sen, öleceğim ben buff'a.
Heh geliyorum.
Buff'ı fitleyeceğim.
Sen buff'ı feel deme, stun atacağım o yüzden. Sakin ol. Çalmayayım gene kazayla.
Tamam tamam bırak tamam eyüp.
<laughs> Çaldım.
Aha Aatrox seninkini çalıyor.
Gene çalsaydın direkt. Anam. La Aatrox'a gidin.
Ateş gel. Ateş gel gel.
Aatrox'a gelin Aatrox'a.
Hadi. Kırmızı ölecek.
Hadi.
Aa, free kill var beyler, free kill.
Bekle bekle, bırak bırak Taha bırak Taha bırak.
Aynen free.
Ben bıraktım zaten.
Koşun adama, flash'ı yok. Go go go.
Ben onu alırım, ben onu alırım.
Lan, lan bak buraya.
Beyler kuleye ölecek adam.
Şimdi.
Bekle. Taha vur bir tane düz vur Taha, düz vur.
Taha vur bari bir tane.
Beyler beyler dur dur dur.
Kaan alsın onu, kırmızı buff.
Oba. Best Aatrox. Beyler fight'a girelim burada.
Hücum.
Evet evet evet.
Go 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 beyler.
Uç uç uç. Uç.
Oo.
Adamsın.
Oo.
Aksiyonla başladık direkt.
Evet.
<laughs> Adam seni kendine çekti.
Bir dakika onu da keseceğim. Double kill, double kill, penta ver. G G ha.
<laughs> Pentavergi.
Sen tabii.
<laughs> Penta diyor.
Penta ver. Verdi pen.
Tamam, daha fazla zorlamayalım.
O, o çocuk izlerse Kaan ne yapacağız?
O çocuk izlerse <laughs> dedi ki Atacan bana gelir derse attığın topları nasıl tutturuyor? Dur la iki kill aldım free'den.
Harbi abi bak bu killeri bu noob alınca
<laughs>
<laughs>
abi.
Gene her zaman gibi Akali'ye farm yaptırmıyoruz. Basic attack, spell. Azıcık daha devam etse dalacağım da abu. Bayağı hasar yedim ben ya.
<laughs>
Acık potlayacağım doldurayım.
Karşıdaki Aatrox var ya, Smite özürlüsü.
Karşıdaki Shen ciddi özürlü. Adam kule altından, kulenin yanından çıkmadı lan.
Arda geliyor. Stun atsana keseriz.
Ölüyorum.
Bekle, yaklaşsın adam, azıcık daha bekle.
Ölüyorum.
Farm almak için yaklaşacak elbet.
Abi red buff çok O P'ymiş.
Atlayabilir misin o mesafeden? Yetmez herhalde.
Top buradan yetmez.
Yani ben stun attığım an atlamaya hazır ol. Tabi adam yaklaşırsa, a, yaklaşmayacak sanırım.
Tamam. Evet.
Ya bir, bir sürü farm kaçıyor. Bir alamadım.
Dur ben topa gideceğim dur.
Heh. Ben bunu haraslarım ya. Sıkıntı yok.
De topa mı gideyim?
Hayda.
Nereye gideyim ben?
Bu minyonlar çok vuruyor.
Çözemedim.
Farm alamıyorum.
<clears throat>
Nereye gideceğim abi?
Nereye sıçacağız ya?
Ha, bekle geziyorum şu anda.
Gel sona geri gel.
Ara keseceğim.
Lan manam yok. Abi manam yok, adama kafa atmaya çalıştım ya.
Dur benim dur benim red'in küçüklerini bırakmıştı o herhalde.
Evet.
Aynen la git küçüklerini temizle mal.
Senin sesin zaten kötü geliyor.
Hayır la ses kötü değil benim. <coughs> Falan yapmam lazım öyle bir şeyler.
Ha.
Hmm.
Hı.
Dur la bota geliyor.
Ultim açıldı ha.
Oğlum bulaşıyor mu la benden size?
Ben dört haftadır girmiyorum.
At şey Taha biri bir şey yapsın da şunlara slow verin, bir şey yapın.
Dört buçuk oldu herhalde.
Biri bir şey yap.
Aha.
Yavaşlatma hangisi Türk ya?
Geliyorum bak. Geliyorum.
Hadi ya.
Tamam tamam.
Geldim ya ben bırak.
Neyse adam X P alamıyor en azından.
Geldim geldim ben geldim.
Hadi beyler hadi go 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 leş gol. Anam.
Oha be.
<laughs>
Aşağı seyredelim acık.
Tek o.
Lan bu ne?
Evet. Berkay ne yapıyor acaba?
Oğlum. Lalak mı var sizin? Oha ben nereye gittim benim?
Aynen lag var bende.
O sesin ne la senin?
Vah.
<laughs> Lag var mı?
Sesleriniz gidiyor yalnız.
<laughs>
Kaan sen şu an çok çılgın.
Aynen la Kaan'ın sesi çok çılgındı.
Vay vay vay.
Yey, gene Akali'yi kastırmadım.
Aynen yarıldım.
Gene Akali'yi kastırmadım. Gel buraya.
Dur.
Şimdi jungle'dan fırlayacak.
Bu oyunda Tibbers'la röportaj yapacaksın mı?
<laughs> Yaparız.
<laughs>
Geçen zaten jungle'la box maçında kaybetti. Onun üzüntüsünden de zaten tekme yedi kafasına.
Çağrı Fakir'in yemin ediyorum küçüklüğü.
Allah Allah.
Aha Tibbers.
La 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 benim hero adamların kafaya giriyor. Sonra sonra. Allah.
Az yaklaşsın adam. Olmadı flash ulti.
Beyler sizde de lag var mı ya?
Acık.
Arada.
Arada.
Yaklaş yaklaş. Mana lazım.
Ne cool arada diyorsunuz ya.
yüz, yüz yetmiş. Adam yaklaşmıyor.
Abi iki dive veriyorum ya. Alan açıyorum top atamıyorum bana yok.
Dur bekle ben o.
Tamamdır.
Dur bekle ben bu ilk bitirdim.
Ignite atmasa mıydım acaba?
İki saniye bekleyin gençler. Ben bu ilk bitirip geliyorum.
Ya ne yapıyorsun Ateş ya?
Ne bileyim oğlum sen ne yapıyorsan ben de onu yapıyorum.
Allah.
Ateş iyi misin?
Allah'ım yarabbim ne yapıyor?
Mal amına koyayım, tövbe tövbe.
Şimdi yapmışım, ben onu yapıyorum.
Ha.
<laughs>
Toplar.
Be best Twitch cosplay.
Oo benden ne istiyorsun?
O bana birini hatırlattı.
Da dur bek. Evet dur.
Bekledim kral.
Evet, bir Aatrox gördüm sanki.
Hayır lan fake'lerin kraliçesi bunlar. Dur lan.
Bu Aatrox kırmızıdan gank atar değil mi Kaan?
La hero oynamıyor. Oğlum.
Allah uçarım ya.
Hadi.
Ben United geldi daha.
<laughs> Sen United. Şu anda size ben ne yapıyorum?
Ya Ateş sesin öyle kötü geliyor ki şu an.
Arda bana baksana bir ben.
Sen geziyorsun çekicinle.
Aynen. Dur alta yazıyor.
Sizin sesleriniz bana kötü geliyor ya.
Abi ne Evet ben şu an.
<laughs>
Bir bende mi lag yok?
Ya bende lag var, bende lag yok da sesler kötü.
Bende de var.
Aynen. Ben de sesleri de. Ha, bu kadar kadersiz.
Aynen sesler gitti, Skype cozuttu diyelim biz ona.
Lag, ben lag yok, sesler kötü.
Aynen sesler kötü. Ya, Skype'da sorun var.
Bende LoL'de de lag var. Sesler de kötü.
Ateşte sorun, sorun var.
Berkay at.
Yaptım.
Aha ben şu an ne yapıyorum kanka? Mal gibi farma mı vuruyorum?
Evet.
Berkay ses ver bari. Yukarıya dönecektim ne oluyor diye.
Dur. Yok yok kaçtı. Bekle geliyorum Berkay.
Aatrox geldi gitti.
Abi ben de ben de tam
Geliyorum geliyorum dur.
Bir sihirdarın bağlantısı
buraya girdim.
Ateş bağlantı koptu ateş,
Hakikaten mal gibi geliyor.
Ateş
haberin olsun.
Kanka malı gelir, bak Atos gelir kanka.
bir sat.
Tamam tamam bir dakika. Ben bir çık gir atıyorum. Benim
Gel şuraya geçelim, gel şuraya geçelim.
Burada var mı?
Adam buraya gelecek. Gel.
zaten son slot verdim.
Farm çalıyor. Aha bak ne dedim ben?
iki, bir, sıfır.
Ben
Ah siktir.
Base
Aha flash atamadı. Dur Q'su.
Niye ignite attınız direkt? Neyse.
Ha Q ile neyse.
Aa. Akali geliyor yukarıya.
Akali geliyor, Akali geliyor. Go geri geri geri. Akali geliyor.
Tamam benim korumam lazım, ölürüm ben.
Tamam.
Ateş düştü mü?
Gel geliyorum geliyorum.
Ya.
Geliyor mu ses?
Akali gelmiyor. Akali vardı attı.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Hmm.
Ha, tamam.
Sen bir Arda
Geliyor geliyor.
Ses bu kadar kötü.
Blue alacaksın mı?
Alayım ya. Bana sıkıntı var acık.
Tamam gel.
Evet, fena kasıyor şu an.
Abi zaten bende var ya kaç gündür bir kadersizlik var bak. <laughs> Çözemedim tam nedenini.
Gel alalım sana Blue.
Geliyorum.
Tamam al.
Tamamdır. Akali S S.
Bağlanacak.
Minyonları şöyle tanklayayım da bari kule kesmesin.
Kanka benim sana biraz.
Bir dakika geri kalacağım.
Ya bir şey geldiyken ne güzel A D carry ya.
Candan
Bak, solo bot sona yaptım
Al yapalım.
Ne yapıyorsun Akali ya?
ya.
Haha iki oyundur solo bot yani bir Draven.
Bu Akali agresif. Hem de bayağı.
Hayatım solo bot yapmak da geçti ya.
Heh. Sonunda düzeldi.
Solo bot yapmaktan ciğerin mi soldu ha?
Az kaldı.
Aha. X G. Aa Jason geliyor kanki. Daha stunlasana ki.
S S var midde.
Aa kule gidecek.
Ama mana yok bana mana.
Aatrox aşağı geliyor. Akali de bana bir tuzak kurmaya çalışıyor.
Oğlum o zaman manam yok desen. Ha Taha'ya daha yok.
Kule alacaklar. Of evet.
Kaan çabuk gel.
Geliyorum lan. Arda öleceksin. Aa, ölmedi evet Arda ölmüyor.
Gelip
Öldürdün lan tamam.
Dırırırım.
Bir rakibi
Keşke base'e gitseydim ya.
Ateş bekle. Ateş bekle.
bir dakika bir dakika bu oyunu bir dakika Allah aşkına, Allah aşkına ben de laga bak, bu oyunu saymıyorum.
Golem kesiyorum bekle altı olsun.
Bu oyunu saymıyorum.
<laughs> Oynamıyorum ben ya.
Ben ben bu oyunu saymıyorum ya. Ben bu oyunu A F K'yım, önümüzdeki oyun gelir.
Yok. Ben sayıyorum.
Dur. Abo Aatrox var burada Ateş.
Hadi Ateş.
Tamam valla kanka kusura bakma da yani önümü bile göremiyorum.
Ben kaçarım lan, sen rahat. Aatrox ulti falan açmış la.
Az
Abi geç
Aatrox
buçuk bir şeyler yapmaya
hareketleri.
çok çılgın ya.
çalış bari Ateş.
Aatrox A D kasıyor, ona yükledim ben ya.
Bu ne?
Ya Ateş yakalanıyorsun.
Abo.
Uhu. Aa.
Olaylar var orada. Berkay da dövüyor birilerini.
Aynen.
S S var midde. O Aatrox.
Abi
Hadi.
Ya benim can az ya.
Hadi ya. Fazla adam alıyordum.
Ben of.
Ben de şuraya. Tamam, şimdi Akali'yi görürsem gene yapıştırmaya başlayacağım.
Ya bak base'i iptal ettim ta kalkan atmak için.
Gel.
Ah Allah'ım. Bu kadar şanslı olabilir mi bir insan?
Berkay onun canını ben indirdim biliyor musun? Asist yazmadı bir de.
Baktım bir de kan kuyusu yok. Arda çektin mi bunu?
Çektim gibi hani. Adamı görüp kestiğini şey yaptım hani. Sen aha dedim, ben oraya döndüm.
O timsah evet. Taha dur, Taha var temizlerken kesecekler herhalde. Taha ulta, Taha kaç. Ateş kovala gel, ben de varım. Ateş Draven'a gel.
dönüp beni kesmesinler.
Draven'a gel Ateş. Ateş sen sadece Draven'a gel, tamam mı? Oha!
Beyler S S var.
Abi Allah Allah. Hero düz vurmuyor.
Oh, şişten geçti.
<laughs>
Ha ben masada oynasam valla böyle olmaz da.
Hocam masaya mı vuruyor?
Ya yok abi ya. Masa. Sana vuruyordum ya.
Çok vurdum be ya.
İyice.
Tibbers vur ona. Base gitmesin o.
Ateş bekle, gitme gitme git.
Hayır.
Base'deyim.
Yaklaş. Yaklaş.
Tibbers'ı mı yediler? Şunu da alayım.
Ya bak hızlandırma ya, tamam.
Açtım ya noob.
Kibritle oynama dedi.
Zaten farm yapamadım bu oyun lag yüzünden. Bu oyun olmadı beyler. Başka bir oyun lütfen.
Bir dahaki oyun şey yaparsın.
Ama dişine vurdum ha bu.
Bu ne be? Az önce ilginç bir şeyler uçuyordu ekranın ortasında.
Neyse dur bakalım. İleri oyunda bir alta yarayacak mıyız?
İlginç.
Var ya Ranked oynuyordum.
Bakalım.
Arka arkaya iki kere küçüğe smite attım ikinci buff'ta.
Mantıklı çıkmış.
Arka arkaya nasıl iki kez smite attın?
Arka arkaya dedim, bir ilk buff alışımda bir de ikincisinde. Küçüğe smite attım iki kere.
Yani bundan çıkaracağımız sonuç.
Ölüyordum.
Şurada vardılar Arda.
Gördüm.
Oha artık ya. Daha gördün mü? otuz milyon iki euro arasından boşluğa at.
Ben buradayım la, buradayım ben buradayım.
O Kaan is monster.
Berkay Akali geliyor sana.
Hadi.
Kaan Kaan işek.
Neyin?
İşek O P.
Ateş o işek değil ya.
Aferin Ateş. Dur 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 bunu inseklerim. Top tutar mı? Tut. Oha çok vurdu lan. Yemedi. Ya, Ateş quit attı herhalde.
Keko musun la sen?
Aatrox geliyor size.
Aynen Aatrox geliyor. Free kill vermeyek.
Kaan duyuyor mu la beni?
Heh.
Berkay ne yapıyorsun?
Taha kaç.
Shen yok ortalıkta.
Adama da alacak.
Bak Aatrox geldi, Ateş kaç.
Anam.
O Aatrox yer bizi. Taha ultim var mı?
Zaten attım ya.
Ha tamam o zaman. Ateş kaçarsın.
Sen nasıl bir sıfır tutuyorsun ya? O adam ha, First Blood'u aldı değil mi?
Aynen de benim mana bitiyor ya. Mana bitiyor kafa.
Bak şu Aatrox bir... Aha Draven'ı yalnız bıraktı Ateş, bir şey deneyeceğim.
Hayır ölmezsin hadi.
Kaan O E P ile bence denemeni.
Turret tanklamamam lazımdı.
Dur keserim ya. Thresh geldi kaç.
Thresh gel.
Az daha güme gidiyordum.
Kaan kuleyi alırlar, kaçmayalım. Taha'yı bekle.
Support. Bak bana gelip heal atsa çok güzel olur.
Aynen.
Heal at bak, yolu kısalttım.
Şimdi.
Yolu, kıs yolu
Heal atsana lan.
Sat.
kısalttım dediği de bir santim yaklaştı.
Ekle dur ya, yakın dur yakın dur. As.
Neler oluyor aşağıda?
Hayatta.
Berkay adam pushluyor yukarıda.
Şuna gelin lan.
Ya Blue'yu ben mi alayım sen mi alacaksın Berkay?
Dur dur.
Galiba sen.
Abo abo şey ölüyor şey ölüyor. Aha yani.
Cooldown gerekiyor ya, bu seni öldüremiyorsun.
Arda gelsene bota kill alır.
Geliyorum geliyorum.
Ultim var mı?
Yok yirmi saniyesi var ama.
Bende mana yok yalnız.
Akali var.
Arda sen, Arda sen o buz, buz dişi o support temi var ya, onu şey yap.
Efendim.
Son seviye yap.
İşte son seviye yapacağım. Adamın elli bin direnci.
Akali de geldi, Akali de geldi.
Akali'ye gir.
Ya çok kişiler bak.
Ohoho.
Sen botta mı?
Yok Shen'i bilmiyorum da Shen
Evet.
Bir dakika ultim geliyor.
ulti de geldi.
Çok az kaldı. Tamam.
Oo. Uhu.
Hasarın <laughs> havasını attım şu an.
O zaman ben bu ara ben ama dur dur Akali'yi yollama. Akali Rutsel.
Hadi.
Akali'yi yollama. Tamam.
Karşıdaki adamla aynı bu yükledi. Kelle.
Shen ve Renekton.
Beni çekecekti neyse. Karşıda Tibbers olsa smite atardık he.
Shen ve Renekton. İki tane başa baş giden. Tabii ki bizim Renekton'un fare.
Aha. Daha A F K A F K şeyde.
<laughs>
Bak işte oyuncuların, Türkiye'deki oyuncuların çoğu eksiği bu. Base çekerken şey dükkana bakıyorlar.
Aynen abi. Çok doğru bir tespit.
Ben de öyle yapıyorum.
Ben de yap.
Sonuçta biz de Türk oyuncusuyuz Kekolar.
Devam mı etsek buradan?
Blue'ları var. Taha heal var bana.
İyi bu arada.
Taha ben vardı atayım oraya bekle.
Dur dur dur. Şunu size dur. Akali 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 gel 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 gel. Gel gel.
Görünüyor beyler. Stand yine kaç kaç Shen ultisi, Shen ultisi. Geri geri.
Bence kaçalım.
Aynen geri. Çünkü o Shen bizi tauntlar, tanklar, sonra hepimiz yatarız falan.
Drake alalım mı?
Canlar az.
Alalım bence.
Ah.
Tamam, wardları da yok.
Tamam.
Bak geçen el hiç Drake almamıştım.
Arda dakikaya bak, farma bak bak. Bunu göster. Bunu
Kaan,
Oo yüz.
herkese.
Kaan sırf o fazla para için smite çektin ha.
Oha!
He.
Yememiş içmemiş farm yapmış adam, yemin ediyorum.
Taha heal heal heal.
yüz yetmiş farm.
Eyvallah.
Gerçi ben bir sürü farm kaçırdım.
Draven bak gelin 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 buraya gelin.
Şu an mavi ekran verdiler.
Buraya gelin. Buraya bir gelin.
Takımın bir kuleyi
Taha buraya bir gelin.
Ya ben geldim ya.
Kule G G.
Tamam beyler bak.
Aynı anda çift first beyler işte.
Dur Akali'ye gidelim la, Akali'yi bir daha kesek.
Go go go.
Berkay Aatrox arkanda.
Abi mi?
Bekle bekle, insekliyim mi Akali'yi?
Akali'yi kesmek güzel oluyor.
Hayır Akali'ye gelin.
Ananı satayım. V iki V birin en güçlü hero'su olan.
Lan şurada şurada.
Ya biliyorum lan, kupa gidiyor.
Berkay aşağı kaç.
Aynen Berkay aşağı kaçarsan. Uhu.
Geliyorum. Bekle. Hazır mısın? Sürpriz.
Hazır olsam yine iyi. Şu şeni kesek, şu şene flash atın lan. Oho.
Helalsin Kaan.
La ben ulti basmamışım.
Helalsin.
<laughs>
<laughs>
Ben de flash attım eyle geri. Gördünüz mü lan?
Önüne gelen insek yapıyor adam.
Ananı.
Bak killeri toplamasın, kuleye alıp kaçalım. Kaçın kaçın. Kaçın. Niye ben niye bana düz vurdu? Dur bir hareket yapacağım.
Akali falan yaklaşırsa ben onu çakacağım.
Kaçın kaçın gitme, burada kill veririz. Kaç kaç bırak bırak.
Bence vermeyiz, adamlar üç kişi ve support.
Keseriz ki Akali'yi stunlarsak keseriz.
Şu otla bak aynı anda base çekelim. Biri gelirse hiçbirim bir, iki, üç. Çekin beyler base'i.
Ateş bir sen kaldın.
Ben gidiyorum.
Beyler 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 gelin gelin bak hazır.
<laughs> Ta ikimiz
Thresh.
Taha'yı base'e yolladık.
kaldık.
Hadi ananı öldüm la, tek attı bana.
Lol.
Bak ben A D C'ye dal.
Draven'a gel, Draven'a.
Evet, skill'leri cooldown'da olan bir eni. Aatrox da midden backdoor yapıyor.
Ananı satayım.
Ateş. Ateş nereye gidiyor? Ateş gaza geldi.
Aatrox size geliyor.
Şimdi ateşin önüne çıkan bir Aatrox olacak herhalde.
Ha!
<laughs>
Bir dakika lan. Miki açmak için oyun... Lan! Oğlum Miki açmak için oyunu aşağı aldım. Vallahi görmüyordum.
Dedim oğlum sana ön, ateşin önüne çıkan bir Aatrox olacak diye.
Kanka vallahi duymadım ya.
Ah. O değil de o Draven'a orada bir fail bir E Q yaptım, gördünüz mü? <laughs>
Bottaki farmı al Kaan.
Peki.
Dur la. Taha? A D Carry'ne ihanet mi ediyorsun?
Efendim.
Nü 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 nü.
Kaan al falan.
Yalnız
Kaan sal.
Nü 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 nü.
A D carry'miz sensin ondan ya.
Vay Taha tamam kanki, gönlümü kazandın. Kaan salla farmı. Çift sayılı levellere geç.
Berkay farmı üç yüze vurmaya gidiyor.
Ya sen daha dokuz level misin?
Abi gel bir bana blue alalım.
Ya kasamadım ki koy.
Ya doğru, sen quit attıydın.
Quit değilim ben.
Berkay ona stun'la çıkan adamı.
Ah be. Neyse keserim ben bunu.
Sana geliyorlar, sana geliyorlar, gitme.
Oğlum sen ne lan? Bir ismini söyle, ben kime geldiklerini nereden anlıyorum?
Berkay'a geliyorlar.
Tamam bırakabilirsin.
Harbi anne çeşit failsın.
Bana geliyorlar diye ben de kime geliyorlar diye.
Beyler gelin şu Draven. Beyler Draven'a gelin. Arda gel.
Draven'a gel Draven.
Bunlar bizi keser ta. Ya kendini çekecek onlar.
Geliyorum ben, geliyorum. Aboho.
Oha.
Oha.
Taha Dodge'la ulti atacak.
Ordu geldi.
Takımından biri katledildi.
Aa.
Dodge'la.
Bunlar da beş pire herhalde. He?
Tabii Dodge'la dedim lan. Ateş gelmedi.
Tamam ben gidiyorum.
Geldim Kaan, yaklaşana yapış.
Geldim beyler. Kusura bakmayın, iki tane farm vardı da lane'de.
Akali'ye gir Tibbers.
Ge- geliyorum
Draven çok vuruyor. Oha lan.
Tibbers'ı kes.
geliyorum, sen yok. Dal kovala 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 ben geldim.
Hadi Tibbers.
Oha, bir top dokuz kişinin arasından geçebilir mi?
Bir rakip katledildi. Aman vermiyor.
Dırırırı.
Buraya kadar. Kendini
Dur. Nerede la bu Akali?
Çıktı o, çıktı.
He.
Çoktan çıktı orada.
Lane'i başlayalım gelin. Ya şimdi Shen bize kule altı taunt atacak şimdi.
Mavi.
Tutturamadı.
Ateş sende atlıyor.
Valla bu support sistemi çok işe yarıyor ya. Kafadan üç yüz doksan altın koparmışım.
Oha adam vurdu hasara bak.
Evet, Draven çok vuruyor. Daha fazla kastırırsak taşır.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bu adam gaza gel.
Akali.
Ananı sat.
Bu ne lan? Dur bu bizim iyisin kovalayan kekolar. Bak şimdi. Ya bir tekme atsam hepsi.
Berkay keşke yukarıdan kaç... Neyse geliyorum aşağı.
Evet. Neyse.
Ne oluyor orada? Ateşi dövüyorlar.
Ne oluyor lan burada?
Ateş ne yapıyorsun ya?
A D carry, A D carry.
Abi ben uzakta kaldım ya P S'ye.
Ya beyler acık daha var mesafe aşağı.
Ohohoho! Oha!
Ha, beni bırak sen kaç.
Kaan ölecektim biliyorsun değil mi?
Ölmedim.
O Arda ne yapıyorlar orada? <laughs>
Oh! Orada.
Penta ver.
Hadi Quadra.
Bırakıyorum bak, değmiyor.
Pentamı isterim arkadaşım.
Ben kestim adam.
<laughs> Kaan çaldı Penta'yı.
<laughs> Tibbers'ın gücü. Evet, Tibbers'a röportaj yapıyoruz beyler. Gelin sırayla sorularınızı sorun Tibbers'a.
Bir dakika, ben buradan
Bu kadar seksi olmayı nasıl
Evet, boksörümüz
bağırabilir miyim?
beceriyor?
Tibbers. Ateşli Tibbers. Tibbers'a kafa atıyor adam.
Ben Tibbers bana değdiriyor, çek şunu.
Tibbers abi bana damage atmayı öğret.
Bana değdiriyor, çek şunu.
Tibbers abi bana damage atmayı öğret.
Tibbers konuşmayı bilmiyormuş beyler.
Adam Fuat'ı da
Vazgeçtim.
Adam Fuat'ı da at.
Evet.
Lan ne saçma ya.
Ama bak var ya.
Utancından öldü zavallı.
Var ya. Öyle bir tekme attım ki karşıki dağlar.
<laughs> Sen sen.
Anlarım.
<laughs>
Artık demek ki neymiş? Tibbers'ı karşıki dağlara saracağız.
Aynen.
Salacağız.
Ama bir tekme attım var ya, dokuz kişi gitti. Bizim takımla beraber yani, o derece.
Bu çocuk vallahi keko ya.
Güzel. Bak şimdi bu yaptığım hareketten sonra arkadaşlar Lee Sin oynamayı bırakabilir.
Ya da Lee Sin satışları patladı.
Bak Drake alacaklar beyler, go. Bak ça çalmaya
Tamam.
Bekle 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 bekle. Elleme yiyorsa abi.
Berkay sana bir şey anlatacağım.
Tibbers abi.
Çalmaya çalışacağım. <laughs> Hatırlıyor musun?
Ya Kaan ayarlasana ya.
Kaldım. <laughs> Morgana.
Flash'ım var, Tibbers'ım var. Boksör Tibbers.
Ya Kaan bak zamanını iyi ayarla ha. Git.
Helalsin.
Aldı çıktı la.
Çaldı çıktı. <laughs>
<laughs>
Daha.
Ah öyle.
Şey, Shen bir an şurada durdu.
Ne oluyor ya derviş gibi.
Sen, sen önüne taunt alacaktın.
Tamam beyler, ot boş.
Beyler mide yardım.
Bir dakika Rene bek bekle, bunları tut, base'e yollama, Renekton oyun.
Aa, Aatrox'un pasif yok. Gir gir gir.
Oha
Abi base'i
Oha.
Arda.
yollamayın adamları bak. Adamları base'i yollamayın, ben buradan oyun tutacağım.
Biz fight yapıyoruz zaten. İsteseler gidemezler.
Buraya kadar.
Shen'i yollamayın da kimi yolluyorsanız yollayın.
Kulen yerle bir.
O topa oturur musun?
Aa, Shen geliyor oraya.
Çekti. Aynen.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Ama dur, o kalkan illaki bitecek.
Ateş.
Ateş önlerini kes.
Go go ateş go. Ateş Shen'e girsen.
Lan.
Ateş <laughs> senden kaçtı adam.
Adam ateşi.
Ama oh my god.
Şuradan kaçacak.
Aha ortaya vurdum.
iki v bir Renekton bu çılgınlığı yapacak mı?
Of of. Ateş.
Flash attı adam.
Adam arkanda ateş. Adam şurada.
Bir rakip katledildi.
Adam bana juklar juk juk.
Durdurulamıyor.
Oo!
İkide iki.
Ben seni unuttum.
Ya.
Ne oluyor ya?